Golcü bir orta saha oyuncusu. Dursun Özbek'in transfer piyasasında Galatasaray için yeni fikri bu. Gördüğünüz bu oyuncu, Wesley Sneijder'e benzetilen genç Hollandalı orta saha Sem Steijn. Sadece yirmi üç yaşında olmasına rağmen, Steijn Eredivisie'de Twente formasıyla etkileyici maçlar çıkarıyor. Hollanda Ligi'nde çıktığı yirmi sekiz maçta yirmi üç gol ve beş asist yaptı. Bir orta saha oyuncusu için etkileyici rakamlar. Galatasaray onu transfer etmeye çok istekli. Ancak birçok rakip var ve yalnızca on milyon euro olan bonservis bedeli her geçen gün daha fazla kulübün ilgisini çekiyor. Galatasaray, on milyon euroyu ödemeye yüzde yüz hazır. Ancak şüphesiz en büyük engel yoğun rekabet olacak. Steijn, oldukça ofansif bir orta saha ve yalnızca büyük oyuncularda olan bir zekaya sahip. Galatasaray bu transferi tamamlarsa, kulüp tarihinin en iyi işlerinden biri olur. Buna hiç şüphem yok.